Hadi şimdi şov yapıyoruz hadi.
İbo Show mu?
Show business.
Bizim yapabileceğimiz şov en fazla İbo Show'du.
Lan yanlışlıkla atladım, kusura bakmayın.
Ne yap? Ya ya. Dön
Bir tık
Yanlışlıkla atladım.
gitme dön.
E nereye iniyoruz?
erken, çok çok kötü değil. Daha da iyi.
Rozo'ya ineriz artık.
Nasıl değil? Neresi değil?
Değil değil değil, sen bakma.
Dur bakayım bir dur. Yetişirsek ineriz, yetişmezsek Roza'ya döneriz.
Yetişiriz de erken inemeyeceğiz.
beş yüz metre gerideyiz ya.
Sıkıntı yok ya, ineriz oraya da erken inemeyeceğiz sadece.
Ya shift yapamayacağız, şey yapamayacağız.
Evet, shift yapamayacağız.
Adam baksana gidenlere.
Evet, çok
İnelim
Dön ya dön dön.
uzaktayız.
mi Rozo'ya mı dönelim?
Şeye mi dönsek lan?
Abi dön dön.
Roza'ya dönelim. Şuraya dönüyorum ben yeşile.
Tamam, ben de şu köşeden giriyorum abi.
Şuradan giriyorum. Turuncudan giriyorum.
Roza'ya da gelen var bu taraflarda.
Ya ben şunu aldım direkt, şu turuncuyu.
Yeşil taraflarında
Vallahi ben de şuraya giriyorum o zaman. Ne yapayım? Ya tavuğa doğru mu döneyim?
Hayır.
Araba.
Biz değiliz. Adam arabayı alıp kaçtı lan.
Mantıklı. Da burada bir arabamız var zaten.
Kahpenin çocuğuna bak amına.
Garaj arabamız. Garaj arabamız yok bu arada. Çıkmadı araba orada. Şey yaparız ya. Biraz lootlanıp sukulu keseriz bu sefer.
Böyle olmaz.
Tam tersi.
İyi, ben karşıya gidiyorum o zaman.
Karşıda da adam var, gitme.
Bilmiyorum, nerede?
Gitme, karşıda adam var.
Tavuk var. Ha, vermeden.
Şu tarafa herkes indi. Nerede bu millet şimdi?
Nerede bu devlet?
Bir tane şuradan koşuyor bak.
Turuncuya koştu, şuraya koştu biri. Şuraya koştu.
Hmm.
S K.
Bana yakın görüşler.
Biri Halil'e koşabiliyorsa biri Halil'e gitsin ya. Sol taraftan.
Bence Halil bize gelse daha isabetli olur.
Ben size gelirim birazdan ya.
dört x var.
Kanka Halil'in, aynen Halil'in bize gelmesi lazım.
Son bir eve bakıp size geleceğim.
Ben düşsem bile bitirilmem şu an burada. O yüzden rahat oynuyorum. Aşağı inelim bir şekilde. Adam turuncu eve girdi ve kayboldu. Ne dışarı çıktı, ne bir şey yaptı. Şu evde bir tanesi. Şu evin alt katında. Şu turuncuda.
Evin üst katında da biri var.
Silah diye amına koyayım senin. Üç tane vurdum.
Başarılı.
Kafa yedi.
Bana göstermiyor.
Abi ad- adamlar eskittim bayağı da.
Tavuk teksin bak orada.
İki kişiler o evin içinde. Siz bir sarı öne, önünüzdeki sarı eve geçebilirsiniz siz. Beyler.
Biri düştü.
Geçelim gel.
Tam şurada arkadaşını kaldırıyor.
Al.
Araba.
Araba var arkamızdan.
Biriniz geçin, biriniz bana yakın kalın.
Biriniz geçme, ikimiz de.
Sağdan bir yerden bana sıktılar, dikkat edin. Tamam, fark etmez ya.
Birini daha düşürdüm. Bir kere daha düşürdüm.
Senin evi tepede arada durdu.
Biraz yakın oynayalım.
Sağda adam şurada, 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 şurada koşuyor.
Tavuk.
Dikkat edin. Turuncuda biri koşuyor.
Halil'in orada biri var hadi.
Yakında bir yerde biri var Halil. Sana sıkıyor.
Şurada bir yerde sanki.
Ah, adamlar dibimde, arabaları düştü. Diğer evde bana sıkıyor şu an.
Nerede arabalar düştü Halil?
Hemen işaret koyacağım. Şurada. Adamlar da dibimde bu arada.
Arkam geldi, ben iniyorum o yüzden.
Geç gelsene.
Neredesin?
Adamlar yeşil evde, yeşil evde.
Dayım.
Biniyorum aşağıya geliyorum sen.
Ben size yanaşıyorum. Arkam geldi.
Ben iki tarafı da görebilecek bir pozisyondayım şu anda.
Biri bayağı sağlamıştı, haberiniz olsun.
O turuncu tarafındaki görüntü vermedi. Sarı tarafındakiler de çıkmıyor şu anda.
Ama o iyice sağlamıştı işte. O sağlamıştı sağlamıştı.
Şurada.
Gördüm. Burada.
Hadi be, şu eve girdi.
Eve mi girdi?
Bir tanesi düştü yeşilde.
Ay amına İndirdin lan onu.
Yeşilde bir tanesi düştü.
İndirdin lan onu.
Evet. Yeşilde. Halil görebiliyorsan.
Diğeri benim eve girdi. Diğeri benim eve girdi.
Sana mı koştu?
Evet, bana rushladı şu an.
Vurursun ya.
Bomba çekti, bomba attı.
Merdivende çıkıyor merdivenden. Düşme düşme. Atla abi. Halil'e bakabiliyor musunuz mu? Halil'e sıkan sağdakine bakabiliyor musunuz mu?
Bakıyorum da göremiyorum.
Gördüm. Burada. Bu evin içinde.
Halil şurada.
Kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Şurada.
Senin arkandan sıkışı var Cemal.
Abi ar ya bot ya. O çatıda ben onun yüzünden indim ya.
Burada biri var.
Senin yanındaki evde iki kişi var. Birini düşürdüm ben, kaldırmıştır.
İki kişi burada. Birini düşürdüm.
Nerede?
Dibimde, dibimde.
Ben öyle koşuyorum.
Ben koşuyorum.
Geç. Gri, gri tut.
Adam yakın silah var ya. Mermim de bitiyor bu arada.
İkinci de mi düştü?
Mermim bitiyor.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
İkinci düştü mü?
Hayır, düşüremedim işte ikinciyi.
Nerede?
S- Şurada hemen su deposunun yanında. Şimdi düştü.
Düştü. Diğer griden sıkmaya başladılar işte.
Sağ sıkıyor, sağ sıkıyor.
Biri burada.
Oğlum yukarıda birini gördüm sanki evde.
Yok lan yok.
Ben yine de bir.
Geç, nerede adamlar?
Burada burada. Bu önümdeki evde.
altı x var bunu alacaksan.
Var bende altı ya.
Evler de nerede olduğu belli değil.
Buraya baksanıza göreceksiniz oğlum adamları.
Geliyorum.
Göremiyorum şu anda.
Şu M K on ikiyi bir alayım ya.
Geliyorum geç geliyorum.
Şurada gördüm. Tamam bas gir. Gir geç gir. Biri düşük. Geliyorum arkandan.
İki kişi. İki kişi.
Be beyler gelin.
Diğeri düşük değil ama. Boşuna gelme. Arkadan başka biri daha basıyor.
Tamam.
Geç girme.
Dur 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 dur. Ha onu başka biri vurdu. Bot vurdu.
Abi soldan girdi adam. Soldan girdi. Soldan eve girdi.
Aman abi kaç kişi bastı?
Ulan boş yere ye.
Ya beni vurdunuz.
Lan adama sıkıyordum. Kapıdan koştu. Sağdan biri daha geldi.
Adam şu tarafta.
Biri daha geliyor.
Ben de geliyorum.
Biri daha geliyor. Alttan.
Ben de geliyorum.
Bot ya. Durduk yere Yeci öldürttü ya.
Yok lan ben adamları ölmüştüm.
Kardeş. Düşmanı öyle vuramazsın ha sen.
Lan Yedin şeyi var burada hemen.
Kardeş adam Yeci bitirmeye çalışıyor.
Kaldırırız hemen. Burada burada burada. Bir kişi daha var.
Kanka burada iki takım vardı galiba zaten. Oh.
Neyse hepsi öldü.
Şu yukarıda kaldıralım Yeci de öyle gidelim direkt.
Ya sonra kaldırsınız ya.
Bu önümüzden kaldırırız ya.
Kaldırırsın. Geri yok. Geri geri geri.
Tepede adamlar var.
Adamlar tepedeler. Sik.
Şu tarafta.
Yol üstünde bir sürü yer var.
Solda da adam var.
Aracımız varsa
Biri düştü. Biri düştü. Soldaki düştü.
Sol düştü, mavi kaldı. Bir de solda birden fazla kişi var burada.
yine vurdu.
Bomba sis mi attınız?
Sis attım ben, içeri gireceğim.
Adamları görsem sıkacağım da kimse de göstermiyor ki.
Ecin çipini aldım.
Elin çipini al kanka. Sağa çıkarsak iş.
Gördüm.
Nerede?
Turuncunun orada.
Ben biraz solluyorum.
İsteyen var mı kit?
Şu an dört tane var ya.
Kitim üç tane var benim de şu an.
Tamam ben vereyim. Yani isteyen varsa.
Gidiyorlar gibi.
Çek herhalde bu lavuklar.
Ben kendimi riske atıyorum.
Kendilerine eskittiriyorlar durduk yere.
Ben koştum. Sıkan olmadı.
Burada araba var mı?
Üzerinizde var da.
Bu hangar vardı ya burada.
Araba yok
<clears throat>
Orada olması lazım
kanka.
Yok kanka.
işte. Harbi mi ya?
Lazım ama araba yok. Atladığımızda da yoktu.
Araba yok. O yüzden diyorum kaldırsan ne olacak ki şimdi?
Ben o zaman
Neyse
Burada
Ben bir...
kaldır.
vallahi ben üç çantayı bırakıp frekans çantası aldım ya.
var da yan yatmış ama.
O yan yatanı ben düzeltirim ya.
Bir bomba atsan onun uzağına. Tam
Öyle yapacağım.
Nasıl düzelteceksin?
altına değil de. Veya bisiklet varsa bisikletle de çarpılabilir.
Bisiklet ben göremedim. Yelek arıyorum şu anda. Yeleğim sıfır çünkü. Buldum. Lan adam kaldırıldı. Ha şey. Uskay.
Ben ben.
Çekil, bomba atacağım.
Nasıl öleceğim şimdi gençler, iyi izleyin.
Bu canı gitmez değil mi onun? Gel. Sıktılar bu arada, gelin. Dikkat edelim. Öyle gidelim. Bekle bekle. Soldan git kanka.
Sağda adam var.
Sağ adam dolu ya. Ayak.
Görüyorum.
Sisi olan varsa arabaya bıraksın ya.
Bende bir tane varmış kanka.
Bıraktım bir tane.
Tamam.
Bandaj isteyene bandaj verebilirim.
Yok bende ben on tane var bende.
Bandaj alabilirim ben. Ben de kit verebilirim.
Oha kaç kit aldım lan?
Dur birazdan atacağım sana.
Ulan hepsini niye alıyorsunuz?
Attım.
Bıraktım bıraktım. Oğlum bende çok kit oldu bu arada.
Sen bir tane daha ver o zaman bana.
beş tane oldu bende şu an. Önümüzde bir yerde bir çukur olması lazım.
Alın yiyeceği veririz.
Ecinmiş lan.
Öf.
Uf.
O evler boş mu geç orası?
Uf.
Önümüzden geçti lan.
Boş.
Evet. Yanımızdan geçti. Hafif sağlı
Gece doğru gidelim.
Yanımızdan geçti yani.
git diyecektim biliyor musun? İyi ki dememişim amına.
Devirme devirme. Yiyece gitsene direkt.
Geç nerede ki? Geç alan dışı oğlum. Ha yok, alan içmiş pardon.
Yok lan alan içi.
Biz alan dışıymışız, sorry.
Biz alan dışıyız amına.
Oğlum şu shift'ten zıpladıkça elini çekti. Devrilmesin lan.
Ben hallediyorum. Biriniz şunu alın hızlıca.
Arabayı değiştirelim mi?
Birinizi alın.
Araba var burada ya.
Aldım aldım aldım.
Ama boş. Buggy geliyor.
altı x var şurada. Geçtik geç.
altı x nerede?
Dağda adam var.
Buggy geldi.
Sağda gördün mü sağdaki adamları
Buggy,
Dağda.
Feligar?
buggy var.
Ormanda adam var dağda.
Buggy var, buggy.
La ezemedim buggy'yi ya. Ezemedim buggy'yi.
Önümüzde adam. Feligar önünde taramalı çek. Feligar.
Senin süreceğin arabayı sikeyim.
Mermi bitti lan. Mermi bitti amına koyayım.
Tamam tamam öldürdüm.
Önünde adam var. Dağ sıkmaya çalışıyor.
Sakin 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 sakin. Beyler sakin. İyi gidiyoruz, sakin.
Ağacın dibinde adam.
Hangi ağaç işaret?
Şu ağaç. Mavi.
Senin rengin mavi. Oğlum mavi
Mavi mi yeşil mi?
Tarafta biri var.
mi?
Bir tane de burada var yeşil. Yeşil hangara geldi direkt, tavuk önünde. Önünde tavuk. Ve oraya çıkma. Yeşildeki yedi çok, gir gir bas.
Hayır canım yok. Ya.
Oho, iyice alsana beni.
Gel. Gel azıcık daha. Bu da görmüyor değil mi?
Görmüyor.
Ay kendimi kör ettim ikinciye ya. Birinci şeyler.
Hangar soldan gelmesin. Sola bakın biriniz.
Ben candayım.
Kim beni vurdu lan?
Bu arada ağaçtaki adamı arkadan başka biri öldürdü.
O evet, ondan da asist aldım.
Burada.
Şurada, şurada, şurada.
Ama bir tane daha var.
Bir tane daha var. Ulan tam sıktım derken.
Bu adam iyi oynuyor bu arada.
Alsana Ece. Feligar.
Evet iyi oynuyor.
Efendim.
Peligar
Feligar.
Feli feli feli.
sende.
Bende.
Sildim ben işaretimi.
Kask yok yalnız, tekte aldım.
Sarı. Sarıdan biraz sola gitmiş adam.
Aynen, işaretleri bir silin. Sinek geldi. Geçiyor.
Ağacın arkasında.
Yeşilde mi?
Full kask var burada.
Çekil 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 çekil.
Sağda bir araba daha gidiyor.
Ha düşürdüm birini bombayla.
Kan aktı bende.
Bombayla düşürdüm birini.
Cemal birileri geliyor.
Bir tanesi kan aktı ama.
Benim olmadan biri geliyor.
Devamı var mı?
Öldü.
Gel destek atalım bunlara.
Bilmiyorum.
Buggy geldi.
Buggy geldi.
Buggy bize geliyor sanki ama.
Benim bir kilim geldi bu arada bombayla düşürdüm. Oğlum bu adam yeni inmiş zaten oyuna Halil ya.
Ha oğlum ne bileyim ben adamın yeni bilmedim.
Bir bomba daha attım oraya.
Güzel attım bu arada. Adam tam mavideydi.
Bir tane daha atacağım. Bir tane daha atacağım.
Cemal oraya bırakma ya. Sen oraya bak.
Alan dışıyız, gitmemiz lazım beyler.
Alan dışı mıyız?
Evet.
Yemiş olması lazım onları. Alan o tarafta ama zaten.
Buraya doğru oynayalım gelin.
Kayaya geçiyorum.
Gidiyor lan buggy.
Gitmedi gitmedi şurada şurada.
Sistem göremiyoruz ki.
Şu ağacın arkasında.
Tamam gördüm.
Gördük gördük.
Bayağı uzakta.
Bir kişi daha bana doğru gelebilir.
Kanka mavi ağacın arkasında adam var, dikkat et.
Önümde de adam var.
Şurada.
Yaklaşıyorum.
Burada adam var.
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor.
Gördüm.
Yeşilde. Başkası vurdu onu galiba şu anda.
Turuncuda bir kişi daha var. Biri benimle gelse çok güzel oynar var burada.
Tamam ben senin arkandayım, bekle. Geç gel gel.
Yedi bende, yedi bende. Ha.
Orası açık geç.
Tavuk indirdi. Biliyorum kanka.
Değil mi burası?
Sağ taraf açık.
Bunda bayağı bir şeyler var, alın.
Açık adam vurdu onu. Orada eee, sabit durmayın.
Evet.
Sağ açık tarladan bir yerden biri vurdu onu.
Sıkıyor bana.
Ya bura çok iyi oldu bak. Burayı almamız harika oldu.
O burada bayağı sağlık bomba falan var.
Kask lazım bana ya.
Gel gel.
Oo.
Bir ama bir canı kalmış ya kaskının.
Ya
altı x'i falan var.
Kanka ben full kask bıraktım. Şuraya bir yere full... Onlara bak. Lootlara bak, full kask var onların birinde.
bom ha bomba geldi diyecektim.
Sis sis açtım ben. Şu adamlara bak.
Bizim arabayla gitmemiz
Solumuza fırtınalar kopuyor beyler.
Nereden nereden vuruyordu o uzaktaki?
gerekecek bu arada. Bu tarafta bir yerde ya. Şurada araba bak. Şurada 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 gördüm. bir yedi. iki yedi. Ulan arabayı alınsana.
O başka bir yerden sıkıyor başka biri.
Araba nerede? İnen var paraşütle solda bak, solda paraşütle inen oldu.
Sağdan bir yerden vuruyor birileri ama.
Düştü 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 düştü.
İki tekerini de aldım orada. Bizim de gitmemiz lazım beyler ya.
Hadi. Ama daha elli, elli saniyemiz var daha
Nereye
Arkada
ya.
Oha, beş yüz yirmi iki metreden öldü lan adam.
arabamız var. Arabamız var da bak.
koşuyor?
Şey kilimi şey e, ad şeyi mi çektin? Şu arada. İkisinin arasından mı bakıyordu?
Nerede araba?
Mavi şeyde ikisinin arasından bakıyordu. Hala orada bakıyor.
Ha gördüm.
Burada da biri var, haberiniz olsun.
Nerede?
on yedi saniye var beyler. Alan ilk bize gelecek.
yirmi kişi var. E, gelin arabaya binin madem.
Bir tane kulübe işaretledim ama istiyorsanız kulübeye gidin.
Nereye gideceğiz ki ya?
Direkt kafa atın.
O kulübede bizi öldürmezler mi ya?
Bilmiyorum.
Geç.
Yani aklıma başka bir şey gelmedi. Geç kardeşim.
Geç.
Canım aşkım.
Go.
Gel. Enerjileri fullleyin.
Vektörle gidiyorum. Neyse siktir et.
Kemal sen sürüyorsun. Yo ben sürüyormuşum. Nereye gideyim?
Ben sürüyorum gibi. Kafana göre dediğin yere gidebilirsin.
Ee, kenara git kenara. Ortaya gitme. Böyle
Kanka kenar ev.
Şurada bir çukur var. iki numaraya gidebilirsin.
şehire çok bulaşma. Burası adam doludur.
Bura dolu lan, bura dolu. Bura adam dolu.
Adam doludur burası bak.
Soldan da birileri gelecek.
Adam adam var lan.
Solda adam var. Adam var solda. Girin içeri girin, içeri girin, içeri girin, içeri girin, içeri girin.
İçeri geç, içeri geç, içeri.
Ölüyorduk.
Bizim vurduğumuz ipnelere kafa atabiliriz soldan. Arkası boşsa tabii. Tepe tarafı boşsa.
Valla kanka en mantıklı yer yine burası ya.
Bura bura.
Hayır ya.
En mantıklısı bura. Şu çukur da var en kötü.
Arada kaldık.
Kanka ben bir cam basayım.
Gir de kapıyı kapatacağım.
Bizim vurduğumuz ipnelere
Araba çıktı geliyor.
Tamam sen gir kapıyı kapatacağım gir.
bakmamız lazım.
Girmeyeceksen kapatacağım.
Burada birileri var.
Ben şöyle oynayacağım ya. Hiç rahat değilim burada.
Abi
Araba
Arkamız
arka var, arka var.
Oo.
Gir içeri gir.
arkamız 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 arkamız. İki kişi geliyor arkadan
Gir içeri.
Görüyorum adamları da.
minimum. Üç kişi oldular.
Öyle gel.
Ayağa kalkmayın abi. Kalkarsanız sıkamayız.
yedi.
Abi bir tarafında sis atın öyle oynayın bak.
Biri şöyle kaçtı. Biri şöyle yanladı.
Bir şey diyeceğim abi.
Derken arkadan sıkıyor.
Alandayız. Girin çıkmayın ya.
Evet evet. Hiç girmeyin. Ama bomba atarlar kanka buraya.
Yaklaşıyor yaklaşıyor. Mavi şuraya yattı. Lan görüyorum da sıkamıyorum ki buradan.
İşte bir, gel benim üstüme çık bakayım. Olacak mı?
Olmuyor olmuyor. Diyorsun geri.
Bu ikisinin arasındayım bak. Ben sıkışan ateş hattının ortasındayım ben şu anda.
Takılacak şimdi orada. Kanka orada sakla.
Adamı o kadar net görüyorum. Askamıyorum. Turuncu da gelecek şimdi.
Şurada adam tam.
Abi yaklaşana vururuz. Bak şuradan da biri koşuyor.
Yeşil samanın arkasında.
Şurada. Şu, şu çakma kulübenin orada da birileri var. Benim yelek yine gitti ya. Kendimizi unutturalım abi.
Ya sen ses etmeseydin ya.
Sıkma lan. Sıkma oğlum.
Sisin içindeler hala.
Sen keşke bir de alan dışında o ya.
Beni çağır.
Yapma geç yapma geç geç yapma eğil.
Solluyor bunlar.
Eğil geç kafayı yiyeceksin.
Bunlar solluyor. Onları görmek için yapıyorum.
Sollasınlar abi boş ver. Biz alandayız abi, onlar alan dışı boş ver.
Buradan girecekler. Soldan girecekler de. Bizim oğlum hem önümüzde hem arkamız dolu kalacak şimdi.
Onlar loot'u alacaklar.
on iki.
Loot'a doğru gidiyorlar da. Kalsın abi.
Sikecekler ondan sonra.
Bura çıkacak.
Şu küçük, küçük pencereyi sokuyorlarsa ölelim zaten yani.
Burada da.
İndirin lan onu.
Çekil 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 çekil. Halil niye çekilmiyor?
Adam sıyırdı amına koyayım.
Nereden sıkıyor bizi o?
Sarı tarafına baksana.
Karşı mavi tarafından alan.
Aa gecikmeseydim lan inşallah ölmem.
Şuradalar, şuradalar.
Geçti gençler söyleyeyim bu arkadaki.
Kanka çok iyi. Düşür onu da düşür. Helal be.
O da gitti.
Kanka bak buraya geçti. Sıkıyor adam bak iş, sarı işaretten.
Sarıda var bir tane. Sarıda var. Beni görmüyor buradan.
dörde üç yüz. Akıllı oynayın.
Alan attı ama sana gelmez o. Rutkan arkayı kapatması güzel oldu. Evdekiler geliyor abi.
Lan nasıl düştü dağılmaz o şey ya.
Loot'a gidecekler.
Dağılması lazımdı o şey onun ya.
Loot, loot'a alan açıyor. E, sis açıyorlar loot'a.
Açsınlar abi. Yapacak bir şey yok.
Ben sağlayacağım ya biraz ama çok tehlikeli, çok açık ya.
Bizim sisimiz az ya. Sağla sağla.
Biraz sıksanıza, sağlayacağım.
Sarıda mı adam var Cemal?
Sarı tarafında adamlar.
Sarıda ya.
Ben sağlıyorum biraz. Evet gördüm. Sarıda adam. Bana sıkıyorlar bakın.
Bana sıktılar kanka. Burası safe de yan yana dizilmeyelim burada abi. Rutkay sen sağla. Hatta mümkünse loot'u al.
Aldım aldım.
Ama taramalı silahım yok ya.
Gördüm adamları.
İşaret işaret.
Sisine, e, şey samanın arkasındalar. Samanın arkasındalar.
Bir bomba attım. Bomba attım o zamanı.
Biri loot'un arkasında, biri samanın arkasında. Şurada.
Loot'a da bir
Helal be.
Çok güzel.
flash. Loot'a da bir flash attım.
Düştü biri.
Nereye kaldı?
Diğeri.
Saman arkası var mı hala? Loot'un arkası ya da.
Burada burada adam burada.
İşte bu be.
Çok güzel.
Hey be.
İşte bu be. Uuu, müthiş win.
Çok güzel.
Güzel de aldık ya sonda.
Açığa yatmış.
Helal lan size.
<laughs>
Ne haber lan? Ölmüşsün, ne oldu? Ha, bir dans. Yok bu değil.
Gördün mü? Yazı sabanda kim kime vuruyormuş Cemal Efendi. <laughs>
<laughs> Çok iyi win aldık.
Güzel aldık gerçekten de.
Şimdi bakalım kim kim ne hasar vermiş, kim ne almış göreceğiz Rutkay Bey.
Oğlum ben U M P ile oyunu bitirdim lan.
Ben çok öyle hasar oynamadım ama taktiksel oynadım yani.
Yok sen o koşan adamları bitirmen bayağı iyi oldu.
Ki ki tabii canım ben çok taktiksel oynadım. Ki gene fena hasar vermemişim bak Cemal'i
Vurmuşsun ya.
Sana iletişim uzmanı veriyorum.
katlamışım.
Gece yetenek ustası veriyorum. Cemal'e ne kaldı? Korkusuz lider kaldı.
O ne kahpe on iki kilo almışsın hemen. Baksana altısı altı altı <laughs> asist amına koyayım.
Hepimizin killini çalmış.
Ne hepinizi? Hadi siz iki iki geçtim ben altı asist <laughs> yarısı yarısını benden almış.
Ulan hepinizin deme lan. dokuz yüz elli yedi. Hadi diyelim bin. E iki tane kill çekmişim yani.
Ya
İki tane de asistim var, onu da say o zaman. Gayet de güzel oynamışız kardeşim bence.
kardeş bildiğin bak support olarak taşımışım gördün mü?